Allah'ın yeri. Soru: Acaba Allah'ın kalbimizde yer edindiğini söyleyebilir miyiz? Asıl soru şudur ki, Allah nerededir? Bazıları Allah'ın kendi arşında yer edindiğini veya göklerde olduğunu söylüyorlar. Lütfen bu konuda bir açıklama yapınız. Kısa cevap: Allah hem göklerde ve hem de yerdedir. Arşa da yerleşmiştir ve ayrıca kalbimizde de yer edinmiştir. Allah'ın bir zaman veya mekana ihtiyacı olmadığından her yerde ve her zamanda O'nun varlığı hissedilebilir. Biraz dikkatle bu konu doğru şekilde idrak edilebilir. Sadece bazı konularda düşünce ve tefekkür gerekmektedir. Gerçek bir Müslüman olup Allah'ın yarattıkları ve nişaneleri vasıtasıyla kamil bir yakinle O'nun varlığını derk edebiliriz. Bu her zaman için geçerlidir. Bunu Allah'ın zatının niceliği ve keyfiyeti hakkında düşünmeden, boşluk vadisine düşmeden, normal yaşantımızı açmaza sürüklemeden yapabiliriz. Bu yöntem, insanoğlunun birçok bilim dalında kullandığı yöntemdir. Ayrıntılı cevap. Göklerin ve yerin mülkü O'nundur. Diriltir ve öldürür ve O her şeye kadirdir.
El Mustafa Kur'an TV'yi izlemeye devam edin.
O evveldir, ahirdir, zahirdir, batındır ve O her şeyi bilendir.
İyi seyirler.
O gökleri ve yeri 6 günde yaratan ve sonra hakim olandır. Nerede olursanız olun mutlaka O sizinledir. Hadid 1-6. Yukarıdaki ayetler ışığında ilk önce bir rivayeti nakledip kısaca tahlil ettikten sonra sorunuzu yanıtlayacağız. İmam Sadık aleyhisselamın öğrencilerinden olan Hişam bin Hakem şöyle nakleder. Ebu Şakir Deysani adında iki tanrılı inanca sahip bir şahıs bana hitaben şöyle dedi. Sizin Kur'an'ınızda öyle bir ayet var ki, ikiliğe inancımızı güçlendiriyor. Dedim ki, hangi ayet? Dedi ki, gökteki ilah da, yerdeki ilah da O'dur ayeti. Zuhruf 84. Ben o anda bir cevap bulamadım. Hac döneminde İmam Sadık aleyhisselama bu konuşmayı aktardım. İmam da şöyle buyurdu. Geri döndüğünde ona de ki, senin Kufe'deki ismin nedir? Sana bir isim söyleyecek. O zaman ona Basra'daki adını sor. Kesinlikle bir önceki adını tekrarlayacaktır. O an ona bir bak ve de ki, bizim Allah'ımız da böyledir. Göklerde de Allah'tır, yerde de Allah'tır, denizde de Allah'tır, çölde de Allah'tır. O her yerde ve her mekanda Allah'tır.
Şimdi zikrettiğimiz rivayetlere dayanarak iki nükteye dikkat etmenizi istiyoruz. Birinci nükte. Sorunuzun bir bölümüyle ilgili olan kutsi bir hadiste Allah şöyle buyuruyor. Ben göklere de yere de sığmam ancak mümin bir kulumun kalbinde yer edinirim. Bu hadise göre sorumuz şöyle olacaktır. Acaba siz bir dostunuza onun kalbinizde olduğunu veya kalbinizin onun için çarptığını söylerseniz, bu sevgi yüklü sözlerin manası, onun fiziksel anlamda sizin kalbinizde yer edindiği veya sizin kalbinizin onun bedeninde olduğu mudur? Kesinlikle değildir. Bu tür söylemler sizin dostunuza karşı olan sevginizin nişanesidir. Bu bağlamda eğer Allah, ben mümin kulumun kalbinde yer edinirim buyurmuşsa, bunun anlamı, Allah'ın bir cisim olup bir kalbi mekan etmesi değil, kulun Allah'la arasında samimi ve dostça bir irtibatının olduğudur. Şunu bilmeliyiz ki O, madde aleminin iki özelliği olan zaman ve mekanın yaratıcısıdır ve onu bu tür özelliklerle vasıflandırmak doğru değildir. İkinci nükte. Bu doğrultuda Allah'ın arşta oturduğu da düşünülmemelidir. Allah, kendisiyle arş arasındaki irtibat hakkında çeşitli tabirler kullanmıştır. Bir yerde arşın Rabbi olarak, başka bir yerde arşın sahibi olarak tanımlıyor ve bazen de arşta yer edindiğini beyan ediyor. Tüm bu yerlerde arşın tek bir manada tutulmaması tabiidir. Allame Meclisi'nin deyimiyle arş kelimesi kullanıldığı yere göre kendine has bir mana taşır ve sadece ilahi ilim sahibi kimseler bunların dakik manasına ulaşabilirler. Kur'an-ı Kerim'in Arapça nazil olması göz önünde bulundurularak, bu dilde de diğer dillerde olduğu gibi her bir kelimenin hakiki manasının yanında mecazi manası da vardır. Kur'an'da bulunan ve sizin için belirsizlik taşıyan arşta yer edindi tabiri için birkaç mana düşünülebilir. Arapça sözlüklerde isteva, istiva etti ibaresi için birkaç mana zikredilmiştir. Örneğin oturdu, yöneldi, yükseldi, kapladı vesaire. Şu çok açıktır. Tüm bu manalar Allah'ın bir yeri ve mekanı olduğu ve bu mekanın adının arş olduğu konusunda delil teşkil etmez. İsteva kelimesinin bir manasının tefsiri olan şu şiire dikkat ediniz. Bişr, Irak'a istiva etti. Kılıç kullanmadan ve kan dökmeden.
Acaba bu şiirde istiva kelimesi o savaş komutanının çok büyük bir cüssesinin olduğuna ve cüssesiyle tüm Irak topraklarını kapladığına mı işarettir? Arap edebiyatından anlayan bir kimse böyle bir tefsiri kabul etmez. Bu nedenle ve edebi ve tefsir kuralları çerçevesinde ayetlerde işaret edilen ve Allah'ın bir mekanda oturması anlamına gelen arşta yer edinme şeklindeki tefsir kabul edilemez. Şimdi sorunuzun diğer kısmını cevaplayalım. Allah'ı maddi bir varlık kabul edip, onun için bir yer ve mekan tayin etsek, şu soru akla gelir. O nerededir? Sorunun sade ve kısaca cevabı, Allah'ın maddi cinsinden olmayışı ve bu nedenle de bir mekana ihtiyaç duymamasıdır. Ayrıca tarih boyunca bu konunun dakik idrakinde belirsizliklerle karşılaşılmıştır. Hatta Allah inancını taşıyan ve ona ibadet edenler dahi Allah'la ilişkili konularda doğru bilgiye ulaşamadıklarından kendilerini kınamaktadırlar.
El Mustafa Kur'an TV'yi izlemeye devam edin.
Bu hususta bazı noktalara değinmemiz gerekiyor.
İyi seyirler.
Eğer Kur'an ve rivayetleri incelemişseniz, şu noktaya ulaşırsınız. Bu kaynaklar Allah'ın niceliğini ve keyfiyetini halka ispat etmekten ziyade, yaratılanların üzerinde düşünmeyle ve varlık düzeninin nasıl idare edilişini anlamayla Allah'ı tanıma peşindedirler. Bir gün Allah Resulü sallallahu aleyhi ve alihi ve sellem tefekkür halinde olan bir grupla karşılaşır ve onlara sorar: Ne hakkında düşünüyorsunuz? Onlar, Allah'ın yarattıkları hakkında düşünüyoruz derler. Peygamber, onların bu hareketlerini destekleyerek Allah'ı tanımak için bu yolu devam ettirmelerini ve Allah'ın zatı hakkındaysa düşünceye kapılmamalarını tavsiye etti. İmam Hasan Askeri aleyhisselam, kendisine Allah'ın nasıl bir varlık olduğunu soran yarenlerinden birine cevabında ilk olarak Allah'ın onlardan bu konunun incelenmesini istemediğini söylemiş ve daha sonra Allah'la ilgili kısa açıklamalarda bulunmuşlardır. Her halükarda bu metot, bu meseleye özel değildir. Bazı beşeri ilimleri de kapsamaktadır. Bizim milyarlarca galaksinin olduğuna ve her birinin milyonlarca yıldız barındırdığına yakinimiz var ve bunda hiçbir şüphe yok. Ama gök bilimleri hakkında genel bir bilgi sahibi olmadan bu konu hakkında düşünmeye başladığımızda hayretlerle dolu bir dünyayla karşılaşırız ve ondan öteye de geçemeyiz. Bunlar Allah'ın yaratıklarıdır. Allah'ın yaratıkları hakkında bu kadar bilinmeze düşerken hiç kimse onun hakkında kamil bir ilme ulaşamaz. Ama bununla birlikte şunu da unutmamalıyız.
Tüm bu söylenenlerin anlamı, Allah hakkında hiçbir fikrin, düşüncenin ve araştırmanın olmaması ve düşünmenin yasaklanması değildir. Aksine manevi ve ilahi ilimle donanmış kimseler, belirlenmiş şartlar dahilinde bu yola adım atabilirler. Aşağıdaki rivayete dikkat ediniz. İmam Seccad aleyhisselama Allah'ı tanıma hakkında soru soruldu. İmam şöyle buyurdu. Allah, ahir zamanda derin düşünceli insanların olacağını Tevhid suresinin ve Allah'ın bazı hususiyetlerine işaret edilen Hadid suresinin bazı ayetlerini güzel bir şekilde tefsir edeceklerini biliyordu. Peygamber sallallahu aleyhi ve alihi ve sellem ve imamların dönemindeki Müslümanlar dahi bu ayetlerin gerçek manasına ulaşamamışlardır.